Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Yusuf. Bugün sizlerle birlikte P U B G Arena oynuyoruz. Allah. P U B G Arena oynuyoruz dedik, öldük. Arkadaşlar bu video elli like gelse canımı yiyin. elli like çok görmeyin yani. İnsanlar elli değil elli bini istiyor. Onu vurdum, o benim. Arkadaşlar az önce bir tane vurdum. Adam şurada. Ben böyle açtım vurdum onu. Allah çarpsın. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki. Üf! İyi izleyin arkadaşlar. Pro oynayış geliyor.
Target down. Cover me.
The blue team is in the lead.
Ya abi.
Expired. Nice.
The blue team is unstoppable.
Arkadaşlar çok iyi oynamadım mı?
Killing spree for the blue team.
Bir dakika.
No mercy. Cover me.
Ah be! Abi süper oynamıştım ya. Allah, yemin billah süper oynamıştım. En iyi oynayışımı.
Enemy down. No mercy.
The blue team is unstoppable. The blue team is unstoppable.
Ölmedim ona.
Free for the blue team.
Uf, tam kafama attı var ya. Bizi biri var. Ah be, bu ne? Şimdi bittiniz oğlum. İyi izle. Bak burayı sakın kaçırma bak. bir, iki, üç.
Cover me. Reloading.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Ya abi bu nedir? Adam kaç kere beni vurdu ya. Vallahi yirmisi neredeyse o amına. Rushlıyorlar. Abi!
The match is over.
Adam hile.
Blue team is
Full kafaya gitti.
Nice shot. Cover me. Blue team victory.
Oh be, Ramazan helal. Helal be. on beş taş bence kötü. on ölü. Arkadaşlar bu videoma en az elli like gelir bence. Çünkü neredeyse hiçbir videoma, bir dakika birisi. Yok, biz Arapları sevmiyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.